Vermek için böyle atlı atlıya baktım.
Mekan da aynı değil.
Kemal'le Ferit'i bağlamışlar.
Susar, herkes susar, her yer kum duvarları vurar.
Ben tam ekran yapayım değil mi bunu? Şöyle dört K var mı? dört K yok. dört K yokmuş.
Herkes susar, herkes susar, herkes susar,
<laughs> dört K bak ya.
Şarkı başlar başlamaz yüzünde bir şey oluşuyor.
susar, herkes
Allah lan bu ne ya? Lan şarkı daha ilk kelimesi girdi ya. <laughs> Bu nasıl bir tepki? <laughs> Neyse. Devam.
susar, her yer kum duvarları vurar.
Beğenmemiştir belki, olabilir.
<laughs> Bir şey diyeceğim, siz var ya çok acımasızsınız ya. Sabahtan beri Enes Batur dolunay aç, dolunay aç dediniz. onuncu saniyesinde tamam şu an yeterli kapat demek için. Bu çocuğu üzüyorsunuz bazen ha.
<laughs>
Bazen bu çocuğu üzüyorsunuz bak. Üzerinize gidiyorsunuz bence.
Kemal ya. Abi Twitch, Twitch chatinden ben çok bir şey beklemiyorum ya.
Gerçekten acımasızsınız
Twitch chat'i trollemek için giren bir chat yani. Giriyor, saydırıyor, sövüyor. Çıkıyor. Dolunay aç diyor, neden aç diyor, laf atacak da şey yapacak falan filan falan.
bazen ya.
Twitch o kadar önemsediğim bir platform değil ama gene de burada güzel yayıncılar var. Kemal gibi. E, normal olarak gerçek hayatta tanıyorum.
Tamam yapmayın oğlum, Allah Allah. Bak dinlemedin daha.
Birçok sefer görüşmüşlüğümüz var. Seviyorum o yüzden.
Bakayım. Kafi mi? <laughs> Öyleyiz. <laughs> Hoşumuza gidiyor. Ayıp ayıp. Eko var. Eko değil o. Ha, Eko da olabilir ama dikkat etmedim daha. Robot Enes mi? <laughs> Ya. Robot atıyorlar, inanılmaz.
Yayın bir gitti de. Geldi.
No
Yayın gitti geldi,
Gitti mi ya?
Reverb artı ototune.
drop drop aldım.
Hmm, bir şey oldu, kesildi, dondu.
Tamam bakalım dur.
Ulan ototun var ya nasıl bir şey ya.
Aynen.
Ha. Ferit, Ferit ototundan dolayı böyle yapmış.
Sesini
Aa, ototun. Ya abi şu ototun nasıl diyeyim? Ototun şey gibi algılıyor insanlar dışarıdan bakıldığında. İşin içine girince biraz daha detaylı olduğunu görüyorsun da. Yani şöyle bir şey yok. Mikrofonu alıyorsun abi. O şurada bir tane kocaman ototun tuşu var böyle tacı ekranda. Ona basıyorsun. Sonra şarkıya bir şeyler sallıyorsun sesi kötü olsa bile. Ototun onu alıp yeni bir şarkı yapmıyor yani. Öyle olsaydı zaten ve böyle güzel şarkılar oluşturulsaydı her yerde zaten hit şarkılar olurdu. Yani önemli olan
zaten çoğu ototune değil mi şu dönemde?
ya öyle.
Yani genel olarak.
Şimdi bakalım mesela Spotify Türkiye en iyi elliye girdim.
Hani buradan vurmak saçma şu anda.
Türkiye yo tut ya abi, insanlar laf etmek için bazen laf ediyor. Yani ben ona takılmıyorum.
İşte öyle.
Şöyle, eğer ototun diye şarkıyı din- dinlemek istemeyen veya beğenmeyen varsa şu anda piyasadaki elli şarkıdan kırk sekizini dinlememesi lazım zaten. Telefon çalıyor. Alo. Yayındayım. Ha, tamam, bay bay.
Merhaba. <laughs> Yani öyle yani ototune kullanmadan şarkı yapan yok. Çünkü ototune şöyle sesinizi tek bir tona çekmek için kullanılıyor bazen. Bazen sesinize farklı efektler veriyor. Yani zibilyon tane efektin olduğu bir liste var.
Ne drop girdi.
Evet.
Drop giriyor kanka.
Kanka girmesin drop.
Enes'te ses kesildi zaten.
Aynen.
Konuş bir.
Alo.
Heh, geliyor mu? İyi mi şu an?
Geliyor. İyi kanka şu an ama yayına ya
Heh, tamam düzelt gelirsin yayın.
Ha sıkıntı.
F beş.
İyi mi şu an? A A B B.
Şu an iyi.
İyi mi? Tamam, okey.
Attıralım da.
Yani abi bunu kullanmakla güzel şarkı yapılsaydı zaten herkes yapardı ve sadece ototune kullanarak şarkı yapılmıyor. Eğer ototune kullanıyorum diye veya ototune var diye şarkıda bir beğenmeyeceksiniz. Hiçbir şarkıyı beğenmeyin yani. Sadece burada konuşmak için söylenen şeylerden bir tanesi bu. Yani öyle olmuyor, öyle yapılmıyor. Şurada ototunsuz şarkı arasan kaç tanesi ototunsuz? Birinci de var, ikinci de var. Ezhel'i, Benfero'yu, şu Benjamin şarkısını Emircan İğrek kullanmıyor mesela. Muhteşem bir şarkıcı. Onu dinleyin. Şu koca listede sadece Emircan'ı dinlemeniz gerekiyor. Ya birkaç tane daha. Yani buna takılacaksanız hiçbir şarkıyı dinlemeyin zaten. Ee, bu kadar. Laf etmek için laf ediyorlar burada.
Ne diyeyim?
Triliçe Enes Batur.
Kurban
At beyaz.
Abi niye herkes aynı espriyi yapıyor?
Nakarat ve devamı, bak şurayı tam şuradan.
ben koştum firara, beni ölmezsem yine ara. Zorla mı düşerim şeytan?
Abi şöyle medieval bir klip çekiyorsun. İşte kılıçlar, atlar, bilmem ne, savaş alanı falan. Şarkının içinde söz olarak şu geçiyor. Trip atma. Trip atma.
<laughs> Abi ya.
Bak
Yani ne olarak anladığına bağlı ya. Trip atma, zorlama kadere trip atma, yani bu cümleden nasıl bir anlam çıkardığınla alakalı. Ben de bu anlamı kendim oluştururkenki anlamı söylemeyeceğimi söyledim biraz önce. Ama yorumlara bakarsanız şarkının zaten insanlar kendilerine göre trip atma kısmına veya bütün şarkı sözlerine güzel anlamlar çıkarmışlar. Yani basit bir yorum.
şu var ya, şu on numara dinlenecek, tamam mı böyle? Türk halkının da severek dinleyeceği bir nakarat abi, net. Ben ben de nakaratı sevdim. Orayı sevdim. Ee, verse'leri ama çok fazla beğenemedim. Ama aynen aranjesi, işte nakaratı, şarkı güzel yani.
Kemal Kemal niye seviyorum? Kemal objektif bir insan. Kemal sevmediğinde gerçekten sevmediğini söylüyor. Sevdiğinde de sevdiği şeyi söylüyor. Yani bir yorum yapıyorsan Bir tarafta güzel bir şey söylersin varsa beğendiysen, bir tarafta da kötü bir şey söyle, söylersin, yani beğenmediğin şeyi söylersin. Ama yani illa yorum yapmak, eleştirmek, kötü yanlarını söylemek değil. Kemal bunun ayarını doğru yapıyor. Doğrusunu söylüyor. Verse'leri beğenmedim diyor. Nakaratı çok beğendim diyor. Çok güzel olmuş diyor. Uğraşılmış diyor. Ferit şu ana kadar hiçbir yorum yapmadı. Koca şarkıda yani bir şarkıyı dinlediğinde soru şu olur değil mi? Şarkıyı beğendin mi beğenmedin mi? Adam böyle bir şarkı yapıyorsun diyor. Trip atma yazmışsın diyor. Yani ya bundan önce şarkının güzel olup olmadığını söylemek gerekmiyor mu? Abi ben mi yanlış söylüyorum yani? Yani illa kötü bir şey söyleyeceksek tamam söylersin bunu ama onun dışında objektif bir yorum da yapabilirsin. Yapmayacaksan da izleme bence. Ya ben Ferit'in beni kara- kişisel olarak sevdiğini düşünmüyorum. Önceden onunla tartışmamız olmuştu. Saçma bir tartışma. Onda da ona sürekli R yaptın dediler. Onu da bilenler bilir zaten. Ondan dolayı herhalde. Bilmiyorum, çok da zorlamıyorum.
Trip atma. Trip.
Bak mesela Ferit'in bu sesini alın, ototune ekleyin, aynısı çıkıyor. Basit oğlum, manyak mısınız ya? Bak şuna bir ototune verin.
Trip atma. Metin iki dolunay. <laughs> Oha, kırpıp transparan yapmışlar lan.
Ne yapacaktık? Ruh olup adamın şey kadının içinden mi geçecektim? Ya öyle bir şey bekledi galiba özel yeteneklerimle falan. Görsel efekt tabii, ne olacak? Yani Türkiye'de muhteşem C G I'cılar vardı, biz mi yaptırmadık? <laughs>
Serap görüyor. Aga.
Yani görsel efekti ben de aşırı iyi bulmadım ama yani şey değil yani, lanet olası bir şey değil yani.
Kız trip attı ya. Trip attı ya. Trip attı ya. Kız trip attı ya. Kız trip attı abi, o kadar adam öldürdü. Kızı elde edemedi.
Of.
Klibin ana şeyi bu. Senin için savaştım, savaştım, savaştım. Geldim sana ama sen bana hala trip atıyorsun. Ee, o yüzden ben de gidip onurumla savaşta ölmeyi tercih ediyorum. Başlıklı bir klip olmuş. Çok başarılı gerçekten.
Vallahi yemin ediyorum o on numara tespit ya.
Çok iyi. Çok iyi oğlum, vallahi çok iyi.
Muhteşem, ben bayıldım oğlum ya, manyak. Manyak be yani böyle on üzerinden ona, böyle on üzerinden dokuz virgül sekiz bile değil, net tutturdu.
Klipten daha iyi olmuş.
Klipten daha iyi senaryo, keşke bunu çekseydik. Kılıçlarla dövüştüm, kız finalde bana trip attı, güzel. Gerçekten. <laughs> Yani Ferit'e yapabileceğim bir yorum yok çünkü düzgün bir yorum yapmamış kendisi de. Öyle izleyip geçmiş. Ben bir şey demiyorum o yüzden, ne diyeyim ki?
Ee, yüz bin lira harcamış.
Dediğiniz gibi şeyden dolayı hoşuna gitmeyen çok var. Ee, neydi?
yüz bin lira harcamadım yani, tam tam olarak yüz bin lira çıkarıp vermedim ama yapımcılığını ben yaptım. Ucuz bir şey de değil, prodüksiyon var burada.
Ototune'dur
Ama önemli olan güzel bir iş yapmak için para vermek değil. Çok fazla para versen de saçma sapan işler çıkılabiliyor yani. Ya mesela Özgür Dünya gibi.
vesairedir vesairedir.
Öyle bir film var <laughs> biliyorsanız.
<clears throat> Benim verse'ler çok sarmadı ama nakarat dediğim gibi sardı yani.
Bence bilmiyorlardır.
Entonasyon yok kime geldi lan, ne alaka oğlum. Yo, nakaratın da güzel bence.
Bir de şöyle bir şey var.
Orada da
Yani mesela bir insan bir konuda yorum yapıyorsa o konuda bir bilgi sahibi olması gerekiyor. Anladın mı? Mesela Kemal şarkıcı adam, biliyor yani. Olayı biliyor. Nasıl şarkı yapabileceğini biliyor. O bu kadar uzun süre bu konuda çalışmış, uğraşmış. Yani onun yaptığı yorum benim için geçerlidir ama bu konuda bilgisi olmayan bir insanın yaptığı yorumları çok umursamıyorum. Çünkü bilmiyor, anladın mı? Kemal biliyor, ona okey. Yani ben saygı duyuyorum sonuna kadar.
dolanır yani ağza. Net net yani dinlenecek aga.
Dinlenecek diyorsa dinlenecek. Haftaya yüz milyon istiyorum bunu Vales. Bütün bot panelleri aç.
Ne?
Aç bütün bilgisayarları. Zaten bot bası yüz milyon olacak.
Oğlum bot basalım.
Ya şu Spotify'ın top elli listesi de bir türlü güncellenmedi ya. Lanet olsun ya. Ana.
Oğlum sen şarkıcı mısın? Basmışsın ototune'u.
Aynen kardeşim ya.
Sarkıcı mısın? Ba- Hemen bastım. Direkt havada kaptım.